Çiftlik TV kanalından selamlar arkadaşlar. Herkese bereketli, hayırlı günler diliyorum. Evet, civcivlerimizin son durumu. Arkadaşlar civcivlerimiz çok şükür iyi. Tüm sıcaklara rağmen. Hala daha götürmedim. Önceki videoyu yaklaşık olarak 10 gün önce çekmiştim. Civcivlerimiz hala gördüğünüz gibi buradalar. Yani belli bir boyuta ulaştılar. Şu an bir aylık kadar oldular. Ancak yine de tereddütlerim var. Acaba bu kadar emeğe fareler zarar verir mi diye. O yüzden tereddütlü olduğum için götüremiyorum arkadaşlar. Farelerin bunlara zarar vereceğini de çok düşünmüyorum ama deneme amaçlı 5-10 tanesini önümüzdeki günlerde götüreceğim. Eğer onlara bir zarar gelmezse, çünkü hepsini bir anda götürüp feda etmek istemiyorum. Deneme amaçlı bir 3-5 tane götüreceğim. Onlara bir şey olmazsa diğerlerini de ardından götürmek istiyorum. Çünkü gerçekten hala da bakın 36.2 bir sıcaklık var. Geceleyin bu 30'un altına 25'lere kadar geriliyor ama günün en sıcak olduğu öğleden sonraki zamanda 36 dereceden aşağı inmiyor. Bugün hava bulutlu. Bulutlu olmasına rağmen havada böyle bir bunaltıcı sıcak var. Bakalım inşallah burada sıcaktan dolayı bir rahatsızlık yaşatmadan götürebilirsek ne mutlu bize. Arkadaşlar bakın, büyük baş olsun, küçük baş olsun, kümes hayvanı olsun. Altları muhakkak kuru olsun arkadaşlar. Kuru yerde mikrop olmuyor. Kuru yerde zararlı bakteriler çok yaşayamıyor. O yüzden hayvanların kaldığı, yattığı, beslendiği yerler kuru olsun. Buna dikkat edin. Hangi hayvancılık kolu olursa olsun. Çünkü mikrop ıslak zeminde yaşıyor arkadaşlar. Yani ekmeği dahi kuruttuğunuzda ekmekte bir küflenme olmuyor ama ekmeği havasız bir ortamda poşetin içinde bıraktığınızda ne yazık ki göğerme dediğimiz işte küflenme meydana geliyor. Şimdi gidelim bir de civcivlerimizin durumu bu. Gelişimleri bence gayet iyi. Bir de tavuklarımızın yanına gidelim. Yumurtamız varsa onları toplayalım. Oradan kareler paylaşalım. Duman.
Tavuklarımızı salalım bakalım. Evet arkadaşlar, iğde ağacından iğdeler dökülüyor. Bakın hemen iğdeleri yemeye çalışıyorlar. Tavuklarımız da iyice azaldı arkadaşlar. İnşallah civcivlerimizden yetişirse ve bu arkadaşların yanına da kabul ettirebilirsek yetişen civcivleri. Maalesef onlar da kümesleri birleştirme sırasında, yani kümese yetiştirdiklerimizden ekleme sırasında öldürüyorlar. Yani bu tavuklar da biraz vahşi oluyor arkadaşlar. Yani biraz gagaladı mı, kanattı mı peşini bırakmıyor. Evet, bakalım yumurtalarımız var mı? Kaç tane var? Geçen sefer 8-9 tane toplamıştık herhalde. Bakalım bugün yemliklerimiz dolu. Buğday koydum arkadaşlar. Yemliklerimizde buğdaylarımız var. Bakın bu yemlikten hiç yememişler. Yani para verip alıyorsun. Bakın buraya yumurtlamışlar. Yani burayı daha iyi görüyor herhalde. Daha iyi benimsemiş. Bazen böyle yapıyorlar. Burada bir yumurtamız daha var. 5 yumurta aldık. Şöyle çok içinde kirletiyorlar arkadaşlar. Bu arada biraz tüy dökümü var. Tüy dökümünden dolayı da folluklar kirleniyor. Bir de bazen follukta yatmayı seven tavuklar oluyor. Onlar da yatarken tabi haliyle arkadaş içine dışkılıyor. Ya niye çıksın ki dışarıya? Evet. Buradan 6 yumurtamız var. Bir diğer tarafa girelim bakalım. Orada neler bizi bekliyor.
Yani gurktu arkadaşlar bu tavuk. Bakın hala da, hey Allah'ım ya Rabbim ya. Hala gurk. Önce arkadaşlar şuraya bakalım. Bazen şuraya yumurtluyorlar. Ha bak, suluğun altında bir yumurta. Yani bu tavuklar da bazen şuraya yumurtluyor. Ha işte. Gömmüş. Arkadaşlar kümeslerinizin zemini topraksa muhakkak böyle tavukların yattığını gördüğünüz yerlere bir bakın, kontrol edin. Bakın bu toprağın altında gömülüydü. Bu yumurtamız suluğun altındaydı. Yemliklerimizde buğday var. Biraz daha idare eder bu yemler. Şimdi bu tavuğumuzun altında yumurta varsa bakın. Şurada da bir yumurta var. Bak. Yumurtaya bak. Muhakkak diğer tavuklar fırsat buldu, girdi ve yaptı bu yumurtayı. Şöyle kontrol de ediyorum arkadaşlar, yani sıcaklığı nasıl diye. Biraz yatılmış üstünde ya da yeni yumurtlamış. Ama muhakkak yatılmış. Çünkü yumurtada bunları yediğimiz için yumurtada. Gel kızım buraya. Ne bağırıyorsun? Arkadaşlar tavuklar gerçekten yani bir şeye alışkanlık edindiklerinde sürekli aynı şeyi yapmaya devam ediyorlar. Şu arkaya kasa koydum. Normalde buraya şuradaki siyah horozun önündeki siyah tavuk, onlar aynı tavuğun altından çıkmıştı. Siyah tavuğumuz sürekli olarak buraya geliyordu. Aha bak. Yumurta. Yumurtluyordu. Ben de yumurtlamaması için buraya kasa koydum. Kasayı da açmış. Uzun zamandır burada yumurta almıyordum. Bakın. Kasayı da açmış. Yumurtlamış. Şimdi bu yumurtanın bakın kırılmış yumurta.
Oo maşallah. Bu follukta da 4 yumurtamız var. Arkadaşlar yani hayvanlar gruptan çıktıktan sonra tabi onlar arasından da yumurtlayanlar var herhalde. Çünkü sayı arttı. Tavuk kaybı yaşamama rağmen şu an geçen 8-10 tane yumurta toplamıştık. Şu an 15 yumurtamız oldu. 2 folluğumuz var. Bu folluğa çok fazla yapmıyorlar ama yine de bir bakalım. Evet. Yine beklentim boşa çıkmadı. Bu folluğu sevmiyorlar mı? Burada gene oluyordu. O maşallah ama bir tane kırmışsınız gibi sanki. Bakın arkadaşlar, ıslaklık var. Bir yumurta kırılmış ve afiyetle yenmiş. Çünkü bunlarda herhangi bir çatlak yok. Yani bu çeşit akıllı yeni nesil folluk olsa dahi yumurtalar kırılıyor. Yani nasıl beceriyorlar bunu? Bilemiyorum. Bazen şöyle alttan kırıyorlar arkadaşlar. Yani şuradan bir yumurta çatladığı zaman tesadüfen yumurtayı çatlattıklarında şuradan aktığında diğerlerinin hepsi buraya üşüşüyor. O yüzden altlarına tahta koymuştum. Bunları matkaplayacağım. Yani bunlar bu folluklarda yaşadığım sıkıntılar. Yere yakın yapmama rağmen şuradan gagayla hafiften çatlayan yumurtayı ya da işte yemek istedikleri yumurtayı şuradan kırıyorlar. Muhtemelen yumurta şuralarda kırılmış ve yemiş artık. Bir tavuk mu yedi? Kaç tavuk yedi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü yumurtamız, yani 2 günlük yumurtamız 19 adet. Tavuk sayım iyice azaldı. Tavuklardan birkaç tane ölen de oldu. Arkadaşlar geçen günlerde bu kümesimden bir büyük Brahma vardı. Onu kestim. Diğer kümeste de Gold ve Light Brahma vardı. Onları kestim. Dolaba koydum. İnşallah çoluk çocukla afiyetle yiyeceğiz. Niye kestim arkadaşlar? Şimdi kesmekte de iyi yaptığımı... Psst. Bak, köpeklere getirdiğim yemeği kedi çöreklenmiş. Psst. Arkadaşlar bu kümesten bir horoz, bu kümesten de iki horoz kestim. Niye kestim? Biraz hırıltı vardı. Kesmekte de iyi yaptım çünkü horozları kestiğim zaman şunu gördüm. Kan biraz koyu. Normalde tavuğun, horozun arkadaşlar açık renk akması gerekiyor kanı, sağlıklı bir hayvanın. Ama kanının koyu olduğunu gördüm. Bu da ciğerlerde biraz problemin olduğunu, yani kanın iyi temizlenmediğini gösteriyor. Ne yazık ki ölüp telef olmasındansa bu şekilde keserek değerlendirmek istedim.
Bu kümeste Light Brahma ve Gold Brahma, onlar biraz etsizdi ama şuradaki büyük bir, önceki videolarda da bakabilirsiniz. Büyük bir kırma Brahma vardı. Gayet boyu da posu yerindeydi ama hırıltı olduğu için ölmesindense kesmeyi tercih ettim. Üçünden 7 kilogram civarında bir et çıktı arkadaşlar. Temizlendikten sonra dolaba koyduğum et 7 kilogram, yani 6.900, 7 kilogram diyelim. 7 kilogram civarında bir et. Arkadaşlar yani tabii ki de herkesin keşke imkanı olsa da köy horozu, köy tavuğu çoluğuna çocuğuna yedirebilse gerçekten. Yani hayvanlar yaklaşık olarak 1 yaşındaydı. 1 yaşından biraz fazlaydı. Ve pişerken de zor pişiyor ama yağı, lezzeti 10 numara. Gerçekten çoluğuna çocuğuna gerçekten lezzetli oluyor arkadaşlar. Yani çiftliklerde yetişenler tamam, mecbur kalıyoruz, alıyoruz. Herkesin imkanı, erişimi kolay olmuyor köy tavuklarına, köy horozuna ama 48 günde yetişiyor arkadaşlar. 48 günden sonra hayvan artık zarar yazmaya başlıyor. Yani içerideki kafeslerdeki civcivleri gördüğünüz şu an 1 aylıklar. Yani tartsak 150 gram, 200 gram belki, bilmiyorum ama o civarda gelir. Bir bıldırcından azca büyükler. Bir keklik büyüklüğünde daha iyi olmadılar. Ama orada bu 30 günlük içerisinde, 40 günlük içerisinde hayvanlar 2,5-3 kilogram, 4 kilogramlara ulaşıyor. Yani bunlar neyle oluyor? İşte yoğun besleme, hormon, ek gıda, her türlü katkı maddesi veriliyor. Kötülemek amacıyla söylemiyorum tabii ki de ama 48 günde ben civcivleri buğdaya alıştıramazken 48 günde, 45 günde çiftlikler beyaz eti üretiyor. Haliyle 10-15 dakikada düdüklü tencerede pişen bizde bir saatte pişmiyor ve kırmızı et gibi oluyor arkadaşlar. Yani yakınızda bir köy varsa muhakkak gidin orada. Fazla tavuk, horoz eşinizde dostunuzda varsa, tanımadığınız bir yer bile olsa gidin bir gerçekten köylüler misafirperver olur. Ellerinde varsa paylaşmak isterler. Gidin alın. Gerçekten pişirdikten sonraki suyunda dahi o yağı, lezzeti göreceksiniz. İmkan olsa eşe dosta paylaşmak istiyorum ama anca bize yetiyor. Evet, bu şekilde tavuklarımız da bayağı bir açıldı gitti. Kapıdan dışarıya çıkmasınlar. Ben de onları çevireyim. Bugünkü videomuzu da burada sonlandıralım. Kedimiz de senin de nasibini vereceğim. Kedimize de bir parça getirdiklerimden veririm. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.